Cemre, güzelim. Hadi yurda gidelim, üstünü değiştirelim. Bir şeyler yemen lazım Cemre. Söz veriyorum bak, oyalanmadan geri getireceğim seni.
Ne olur Feride Hanım. Gökhan iyileşene kadar dokunmayın bana ne olur. Ben burada kalacağım.
Gökhan seni böyle görseydi üzülmez miydi Cemre? Yapma. Hadi.
Ya uyansın o zaman ya. Uyansın, uyansın. Niye uyanmıyor? Uyansın artık.
Tamam, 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 tamam. Tamam, tamam. Şşş. Tamam canım.
Emine Hanım. Emine Hanım. Tost aldım, hadi siz de gelin. Siz yerseniz belki Cemre de yer.
Kapı çaldığında yemek hazırlıyordum. Aslan parçam gelir de birlikte yeriz diye. Şimdi orada aç acına mı yatıyor benim oğlum?
Emine teyze. İyileşecek Gökhan Emine teyze. İyi olacak, tamam mı? Bir şey olmayacak. İyileşecek. Kalkacak bak orada. İyileşecek. Ne olur.
Ev gibi.